Hercai koordinatöründen şok Akın Akınözü itirafı. Sete alkollü gelip hakaretler, küfürler savuruyor, set ekibini saatlerce ATV'nin ilgiyle izlenen dizisi Hercai, son zamanlarda setteki olaylarla gündeme geliyor. Dizinin genel koordinatörü Suat Erdoğmuş son olarak Akın Akınözü ile ilgili sosyal medya üzerinden şok eden bir açıklamada bulundu. Sosyal medya hesabı üzerinden yazılı bir açıklama yapan Genel Koordinatör Suat Erdoğmuş, "Son zamanlarda şahsım aleyhinde çıkan asılsız haberlere karşı işbu açıklamayı yapma zaruretim hasıl olmuştur. Olay günü olan 19 Nisan 2021 tarihinde başrol oyuncularımızdan S. Akın Akınözü, sete çıkmayacağını söyleyip kendisinden ricacı olan tüm personele ters cevaplar verip ağza alınmayacak hakaret ve küfür içeren sözler söyleyerek seti terk etmiştir." Şeklinde konuştu. Koordinatör Erdoğmuş açıklamasına şöyle devam etti: "Bu arada S. Akın Akınözü, savcılığa gidip aslı astarı olmayan suçlamalarla tarafım ile ilgili şikayette bulunmuş, takribi 5/6 saat seti geciktirmiş, ona ait sahneler çekilmekten mecburen vazgeçilerek, senaryo üzerinde revizyonlar yapılmış, zamanında teslim edilmesi gereken final bölümümüzün yetişmesini tehlikeye atmıştır.